Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, günlerdir üstünde çalıştığım bir introm vardı arkadaşlar. Intro yapmaya çalışıyordum kendime. O yüzden eee, birkaç gün video atamadım. Ama en sonunda bugün bu sabah bitirdim. Sabah alt sabahın köründe ka- kalktım. Geldim telefonun başına oturdum. Intromu yapmaya tekrardan başladım. Ve en sonunda bitti. Hemen size izletiyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Evet arkadaşlar. Intromuz artık böyle, artık videolarım introlu gelecek. Belki bu videoda da intro kullanabilirim, kullanmayabilirim. Zaten videonun başında intromu görürsünüz. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın ve bay bay.